Erken seçim olmalı mı sizce?
Yani erken seçim şu şekilde. Eğer erken seçim olursa bence bu şu anki devlet büyüklerimizin yararına olabilecek bir şey. Çünkü şu an oy kullanmayan insanların da kendine göre bir düşünceleri var. Eğer erken seçim olmazsa ve onların dediği tarihte olursa bu oy kullanmayan insanlar da oy kullanacağı için otomatikman onların lehine sonuçlanacak. Yani şu şekilde zaten ortalık karışırken bir de erken seçim olursa yani bunun sonu nereye gidecek? Bence şu an erken seçim olmamalı.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an kararsızım çünkü zaten birine körü körüne bağlanmak da bence çok mantıklı bir şey değil. Çünkü o kişiye bağlanmak demek onun bütün boyunduruğunun altına girmek demektir.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Erken seçim geldi, dayandı, olmalı değil, olacak mecburen.
Olacak. Peki hocam, olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben bir demokrat olarak HDP'ye vermek istiyorum.
HDP'ye. Neden HDP hocam?
HDP bütün özgürlükleri savunan bir parti. İlerici bir parti. Uygar bir parti. Medeni insanların toplandığı bir parti. Sanat, düşünce, bilim, bütün insan haklarına açık bir parti. Daha ne olsun ki?
Ben mi? Erken seçim olması gerekiyor diye düşünüyorum.
10. Hı hı.
Ama hani ben de liberal bir demokratım. <laughs> O nedenle henüz bir partim belli değil. Ama muhalif olduğum kesin.
Kararsızsınız. Hı.
Yani onu söyleyeyim. Kesinlikle muhalifim. Ve iyi bir muhalefet kadrosuna sahip olduğunu düşündüğüm herhangi bir partiye verebilirim.
Erken seçim olmalı mı sence?
Ya ben bu konuda fikrimi belirtmek istemiyorum gerçekten. Ben CHP taraftarıyım.
CHP. Neden CHP hocam?
Hocam neden CHP benim fikirlerime daha yakın.
Olması gerektiğini düşünüyorum.
Neden olmalı?
Çünkü insanların fikirleri bence artık biraz değişmeye başlıyor ve bence beklemeye gerek yok yani artık öyle düşünüyorum.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Neden CHP?
Yani aslında sebebi CHP'nin çok iyi olması değil, sadece diğerlerinin iyi olmaması.
Muhalefet partisi olması mı?
Evet, kesinlikle.
Olsun. Neden olmalı sizce? Neden daha erken olmalı?
Neden olsun? Bence yönetemiyorlar bu ülkeyi. Korona daha bitmedi.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum vallahi hangisi.
Aklınızda bir parti yok mu?
Bana hangisi uyarsa, benim şeylerimin hangisi karşılıyorsa ona veririm.
Yani şu anlık kararsızsınız.
Yani onun gibi bir şey.
Siz hocam?
Ben de aynı şekilde kararsızım şu anda.
Erken seçim olmalı mı?
Valla erken seçim şöyle söyleyeyim. Memleketin ihtiyacı var aslında böyle bir mevzuya ama Ne kadar sağlıklı ya da verimli bir seçim ortamı olacağı tartışılır.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Dürüst konuşmak gerekirse ben herhangi bir siyasi partiyi desteklemiyorum. Çünkü birbirlerinden çok önemli farkları olduğunu düşünmüyorum ama şöyle bir şey var. Mevcut hükümetin değişmesi gerektiğini biliyorum.
Olmamalı.
Neden hocam?
Yo, erken seçim masraf demektir.
Hı hı.
Zaten Türkiye'de şu anda ekonomi biraz pandemiden dolayı sıkıntı olduğundan dolayı erken seçim olmaması lazım düşünüyorum yani.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben kararsızım.
Olmalı.
Neden?
Erdoğan'ın gitmesi lazım. Ülke bitmiş. Farkında değil misiniz? Baksana millete. Hepsi aç, sokaklarda dolaşıyor.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Erken seçim daha erken olması lazım.
Neden hocam?
Ne de Türkiye bitti. Türkiye yolsuzlukları Sayın İçişleri Bakanı istifa etmedi. Bilmem kimle bulunduğu açıklamasını yapmayalım. Bunu istifa etmesi lazım. Bahçeli sanki onun babasının malıdır. Evlat yüzü görmeyen insan arka çıkıyor. Hodri meydandasında seçim var Türkiye'de.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz CHP'ye veriyoruz.
Neden CHP hocam?
Çünkü hırkız değil, temiz değil. Çalmıyor. Temize yürütüp hakkını veriyor insanların.
Erken seçim olmamalı.
Neden olmamalı hocam?
Valla bilmiyorum.
Peki seçim anketi yapıyoruz. Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla ben oy vermeyi düşünmüyorum.
Erken seçim olmalı mı?
Tabii olmalı yani şu anki durum.
Neden hocam?
Yani şu anki durum belli artık. Bir açıklama yapılmalı. Bu açıklama da seçimle yapılmalı.
Hı hı.
O yüzden öyle düşünüyorum.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani şu anda belli bir parti düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani kararsızım çünkü yani şu anki durumu düzeltecek nitelikte bir parti görmüyorum.
Kararsız mısınız? Hı hı.
Kesinlikle.
Neden? Neden olmalı sizce?
Ya tek umudumuz o.
Hı hı.
Çünkü şu anda her kesim mutsuz. Yani mutsuz. Yani nedenini herkes biliyor. Söylemeye de gerek yok. Bir defa ben mutsuzum. Neden? Gençlerimin ileride ne olacağını tahmin edebiliyorum. Aptal olmadığım için tahmin edebiliyorum. Umudum yok. Yani çok uzun süre ister ayağa kalkmak için maalesef.
Peki hocam, olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Herhalde AKP'ye vermeyeceğim. Çünkü denedik, olmadı. Olmadı.
Hı.
Nedenleri de ortada aslında. Dediğim gibi aptal olmayan herkes görüyor bazı şeyleri.
Peki aklınızda bir parti var mı?
Aklımda bir parti, o zaman düşüneceğim.
Gerek yok diyorum.
Diyorsunuz erken seçim. Peki hocam, olası bir erken seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Neden AK Parti?
Yani bilmiyorum, pek anlamıyorum ama AK Parti'yi seçiyorum her zaman.
Diyorsunuz. Seçim olmalı mı sizce?
Yani abi şu an ülkenin durumu ortada, bence erken seçim mantıklı buluyorum ben az çok ya.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya abi şimdi düşününce açıkçası çok kişi de demiştir hepsi birbirinden kötü. Ya açıkçası çok oy vermek gerekiyor ama yani çok karamsar da kalmış durumdayım.
Neden kararsızsınız peki?
Ya abi şimdi vaatler ortada. Biri dediği birinin diğerini tutmuyor. Diğerinin dediği o diğerini tutmuyor. O yüzden yani kararsızım o yönden ya.
Bence <laughs> hemen olmalı.
Hemen olmalı. Neden?
Yani görüyorsunuz durumu, yani izah etmeme gerek var mı? Yok.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani Meral Akşener'in kazanacağını bilsem ona vereceğim.
İyi Parti.
Durumu o zaman ne gösterir onu.
Neden İyi Parti?
Yani düzelecek ortalık inşallah. Yani bir değişim olması gerekmiyor mu? Bir değişim olması gerekiyor. Yeter artık bunu aldığımız.
Olmalı bence.
Neden olmalı?
Yani içinde bulunduğumuz ekonomik, sosyal durumdan dolayı olmalı bence.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an kafamda şekillenmiş bir parti yok.
Kararsızsınız yani.
Kararsızım ama kim daha iyi seçenekleri sunarsa ona vereceğim yani. Bir parti takım tutma gibi bir konusu yok yani.
Tabii kesinlikle.
Neden hocam?
Ya ülkenin durumu dolayısıyla olması gerek.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani şu an aklımda bir şey yok ama Mansur Yavaş çıkarsa Mansur Yavaş'a veririz.
CHP.
CHP çıkartır büyük ihtimalle.
Neden peki CHP?
Şu anki genel duruma bakıldığı zaman 2002 dönemini daha çok konuşuyor şu anki yaşlı kısım. 2002'de işte şöyle açlık çektik, şöyle yorgunluk çektik. O zaman da şu anki iktidarda olan AK Parti iktidarı geldi 2002'de. Onun o zaman bu denli böyle olaylara karışacağını bilinmiyordu. Bu ülke bu hale geleceğini bilinmiyordu. Herkes diyordu işte şimdi herkes şey diyor. İşte CHP gelsin ne yapacak CHP. Görmek lazım ne yapacağını. Yani o yüzden.
O yüzden.
Ya bence erken seçim kesinlikle olmalı. Yani istikrarın ve tartışmaların önüne geçebilmek için bence erken seçime kesinlikle ihtiyacımız var.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya olası bir seçimde bir defa şöyle bir örnek vereyim. Mevcut yönetimden kesinlikle memnun değilim. Fakat Muhalefet kısmında da kesinlikle bu benim gibi kararsız seçmenleri doyurabilecek bir şey göremiyorum maalesef.
Kararsızsınız o yüzden.
Yani kararsız demek istiyorum ama yani kesinlikle bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Çünkü dünyadaki politika sistemleri değişti. Dünyadaki politika yorumlama sistemleri değişti. Dünyanın değiştiği bir dönemde maalesef Türkiye her zaman olduğu gibi kurulduğu günden bugüne kadar yine çağın gerisinde kalıyor. Türkiye'nin her şeyden önce muhalefetten çıkacak bir kişinin bizim çağın gereksinimlerini karşılayabileceğimize dair bizim bu arayışımızı, bu güven şeyini yaratmak zorunda.
Bilmem olur herhalde. Yani bence olmalı mı bilmiyorum.
Sizce olmalı mı?
Yani emin değilim, fikrim yok ama olacak gibi gözüküyor.
Emin değilsin. Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. Yani tam kararsızım.
Kararsız mısınız?
Kararsızım ben de.
Kararsızsınız.
Mevcut
Neden kararsızsınız hocam?
kendime yakın şey bulamıyorum diyeyim.
Bulamıyorsunuz.
Hayır ya, daha da batıracaklar. O yüzden hani bu şekilde devam etsin, iyice batırsınlar, iyice oyları düşsün diyorum. <laughs> Evet, olmamalı.
O yüzden olmamalı. Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Yani şey, kötünün iyisi demek istiyorum. Ya tam olarak güvendiğim hiçbir parti yok ama birazcık şey benim için hani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemek başka birine <laughs> oy vermek gibi geliyor.
Durum bu kadar mı vahim?
Evet bence.
Erken seçim olmalı.
Neden olmalı?
Çünkü gidişat kötü.
Hı hı.
Hiçbir şey normal değil. Sadece kendine çalışan bir iktidar var.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Halkların Demokratik Partisi'ne. Evet.
Neden HDP hocam?
Yani İstanbul'da seçimi değiştirdi.
Hı hı.
Ankara'da, İzmir'de.
Kilit parti diyorsun.
Evet, Türkiye'de de değişim yaratacağını düşünüyorum birleşirlerse.
Şeyle alakalı bilemiyoruz ama hani ekonomi kötü. Biraz pandemi dönemi var. Bu pandemi döneminden dolayı da biraz sıkıntıda sanki bir rahatlamaya ihtiyaç var gibi.
Peki hocam olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya şu an bir düşüncem yok, kararsızım o konuda.
Kararsızsınız.
Evet.
Neden kararsızsınız?
Düşünüyorum şu an, bir bakacağım, vaatlere bakacağız. Daha sonra karar vereceğiz onunla alakalı.
Hı hı.
Erken seçim olmalı.
Neden olmalı?
Bir kere en önemlisi ekonomik açıdan. Zaten mevcut hükümet yani şu anki krizi yönetemiyor. Yani bunun muhaliflikle, iktidarla bir alakası yok. Artık bir kere onu bunu bırakmaları lazım.
Hı hı.
Tamamıyla ve tamamıyla halkı düşünmeleri lazım. Küçük esnafı düşünmeleri lazım. Yani bana sorarsanız kesinlikle bir kan değişikliği şart.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Yani ya biz dededen babadan o şekilde gördük.
Neden CHP?
Ama şimdi Cumhuriyet Halk Partiliyiz diye de onlar hata yaptığı zaman ülkemiz için gene inatla bir şey sürdürecek de değiliz. Yani şöyle bir şey lazım.
Ama CHP'nin çizgisini beğeniyorsunuz şu an.
Ya şu dönem yani yaklaşık 1-2 senedir çizgisi biraz güzel.
Erken seçim olmalı mı?
Hayır. Bence olmamalı abi.
Tam bilmiyorum ya.
Neden olmamalı?
Yani abi şu an ben kendi düşünce tarzıma göre ben şu anki yönetim tarzından memnunum.
Memnunsun.
Aynen memnunum ben.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy verirsin?
Ben memnun değilim abi.
Ben şu an boşaltmayı düşünüyorum abi. Şu an iktidara gelebilecek aslında fazla iyi bir parti görmüyorum yani.
Memnunum diyorsun ama...
Ya memnunum abi, şu an olduğu kadarına eyvallah çekiyoruz ama daha iyisini de düşünmüyorum yani şu anda.
Kararsızsın ama seçim.
Aynen kararsızım abi. Bunu artık ilerleyen zamanlarda kendim karar vereceğim yani.
Peki sen olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Abi ben MHP vermeyi düşünüyorum.
MHP. Neden MHP?
O da milliyetçi bir parti olduğu için.
Keşke MHP tek başına iktidar olsa, AKP'li olmasa abi.
Ama şey değilsin, memnun değilim diyorsun. MHP şu an ittifak.
Aynen abi, işte ittifak oldukları için şu an ben de kararsızım. Ama yine olsa yine MHP veririm, AKP vermem abi.
Hem olmalı hem olmamalı.
Neden?
Yani olmalı.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben sosyal demokratım.
Sosyal.
Öyle söyleyeyim.
Gerisini siz düşünün.
Evet.
Olmalı.
Neden olmalı?
Çok geç kaldık. Battı Türkiye, daha ne olacak? Bir anca kurtulmamız için erken seçim şart.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben CHP'ye vereceğim.
CHP. Neden CHP hocam?
Öbür tarafı denedik. Hırsızlık diz boyu. Gangsterler ortada. Kime verelim? Şu anda en temiz Kılıçdaroğlu görünüyor.
Olsun bence de.
Neden olmalı?
Yani sanırım yeni dünya düzenine geçmeye çalışıyorlar. Yani bu yeni düzene biz karşıyız açıkçası. Dünyadaki küreselcilere karşıyız. O yüzden yeniden seçim yapılmalı ve ona karşı olunacak bir şekilde olmalı diye düşünüyorum.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Aslında şu an iktidardakine oy veriyordum. Artık vermeyi düşünmüyorum kesinlikle. Anlamışsınız hangisi olduğunu.
Kararsız mısınız şu an peki?
Hayır, kararsız değilim. Kesinlikle ona vermeyeceğim. Ama verebileceğim başka bir parti de yok gibi.
Ya bence seçim olmamalı.
Olmamalı.
Seçim olmadan direkt bir şeyler halledilmeli artık.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an düşünmedim daha yani.
Kararsız mısınız?
Evet, şu an kararsızım.
Neden kararsız?
Belirsiz.
Neden?
Çünkü daha adaylar belli değil. Yani partilerden çıkacak adaylar belli olmadığı için şu an kararsızım.
Olmasın.
Olmasın. Neden olmasın?
Neden olmasın? Zaten ortalık şimdi pandemiden dolayı. Eğer şeyi de gelirse zaten zamlar hiç bitmiyor. Biliyorsunuz bir şey yanaşılmıyor.
Evet.
O yüzden istemiyorum. Ben karşıyım yani.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi yenilerden tercih ederim.
Mesela var mı aklınızda bir parti?
Gençlerden. Şey olabilir. Yeni parti kurul memleketim mi diyor?
Memleket Partisi.
Onu Muharrem İnce.
Muharrem İnce'nin partisi. Neden Memleket Partisi peki?
Onun fikirlerine, Atatürkçü oluşuna çok hoşuma gidiyor. Atatürkçü oluşu en başta hoşuma gidiyor.
Bence olmalı.
Olmalı. Neden olmalı?
Daha fazla girmeyelim ama olmalı.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İdeolojime uygun bir parti yok ülkede. Ama tabii ki oy kullanıyorum. En yakınına veriyorum diyebilirim.
Mesela? Söyle.
Ben Eskişehirliyim.
Ama yani baktığın zaman zaten ülke berbat durumda.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Hepsi aynı.
Kesinlikle olmalı.
Neden?
Şöyle, gördük ki şu sıkıntılı süreçte süreç iyi yönetilemedi. Zaten uzun süredir yönetilemiyordu. Artık hantal, amacından sapmış, eski vizyonunu da kaybetmiş.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden CHP?
Çünkü neden olmasın?
Yani olmalı, evet.
Neden olmalı?
Ya hükümetten hepimiz rahatsızız. İnsanlar bir sürü sorunlar yaşıyor. Hadi her şeyi geçtim. Sadece insanların yaşadığı ekonomik sorunlar bile aslında bunun için yeterli bence.
Peki olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani normalde ben oy vermek istemiyorum ama hiçbir şey değiştirmeyeceğinin çok farkındayım. O yüzden CHP'ye verirdim.
Neden CHP?
Ya şu anki en güçlü muhalefet olduğu için.